یا همیشه در خاک
Evet, selam. Selam arkadaşlar. Evet, Nisa 11 ve Nisa 12. ayet bizi öylesine zorladı ki. Çok şükür ki zorladı. Çok şükür ki zorladı. Neden? İçimde Rahman ve Rahim sıfatları ile zuhur eden Allah her zorluğun arkasından bir kolaylık verir. Her zorluğun arkasından bir kolaylık verir ki ne kolaylık. O kadar ferahladım. Şimdi bu açtığım ayetlerin hepsi birilerinin kafasına, beynine balyoz gibi inecek. Hatta inmeye başladı. Tutuşmaya başladılar. Kim tutuşuyorsa tutuşsun. Gerçekten. Kim tutuşacaksa tutuşsun. Hiç önemli değil.
Ben Allah'ın yolundayım. Ben o bilincin yolundayım. O bilinç benimle beraber ve ben de onun sayesinde bu ayetleri açıyorum. Açarken de öğreniyorum. Çok şükür. Allah'ıma binlerce kez şükürler olsun. Evet. Kovulmuş şeytandan Allah'a sığınırım. Şimdi arkadaşlar bakın. Şimdi Ferhat İnci kardeşimiz buradan bilmiyorum. Galiba bildirim daha gitmedi onlara. Belki birazdan gelir. 11 Nisa 11 ve Nisa 12'de açtığım ayetlerin rakamları, oranları ile alakalı o da beyinde bir araştırma yapmış ve nöronlar arası bağların 8'e kadar çıktığını söylemişti. Onun kendi mesajını size şimdi aktarayım. Evet, ne demiş? <clears throat> Burada bahsedilen beyindeki bağlantıların %90'ını oluşturan özellikle öğrenme. Bakın, burada bahsedilen beyindeki bağlantıların %90'ını oluşturan özellikle öğrenme ve bellekte önemli görevleri olan kimyasal bağlantılar. Siz açıklama yaparken sayıların neden 8'e kadar geldiği hususu üzerinde özellikle durmuştum. Bu kimyasal yapıyı incelediğimizde 8 üyeden oluştuklarını görüyoruz. Eğer bu kimyasal etkenler yavaş ve kararlı bir şekilde <clears throat> oluşursa etkileri de sürekli olmaktadır. Yani paylaşımlar kimyasal oranları anlatıyor. O 6'da 1, 3'te 1, 8'de 1, yarısı gibi manaların hepsi. <clears throat> Kur'an bir mucize. 1500 yıl önce gönderilen yüce kitap daha yeni yeni bulunan yasaları ayet ayet gözler önüne seriyor demiş. Ve eklemiş. 1960'ların sonlarına kadar nöronların çocukluktan sonra yenilenemeyeceğini iddia edip yanılan bilim Yüce Kur'an karşısındaki ilim önünde diz çökmelidir. İşte ayetler ortada. Allah bize bunları anlamayı, bilmediklerimizi öğretmeyi nasip etti. Allah açmamızı nasip etti bu ayetleri. Çok şükür. Evet. Şimdi ben tekrar yayına geleyim. Çünkü şu an sizi görmüyorum.
Yani birilerinin bu bilince ulaşması çok zor. Zannetmiyorum. Birilerinin bu bilince ulaşması çok zor ki zannetmiyorum bile. Şu anda açtığım ayetler birçoğunuza absürt gelecek belki. Algılayamayacaksınız. Ama neden? Çünkü siz her şeyi fazla maddeselleştirdiniz. Her şeyi dışsallaştırdığınız için hala geridesiniz. Çok geridesiniz. Çok. Bu kibir değil. Durum tespiti. Ben tanıyorum hepinizi. Hepinizi tanıyorum. Hepinizi tanıyorum. <clears throat> Evet Murat, sen hoş geldin kardeşim. Evet, geçelim 13. ayete. Evet, bu saydıklarımız 11 ve 12. ayette saydıklarımız, bu anlatılanlar Allah'ın sınırlarıdır. Bakın, Allah'ın sınırlarıdır. Yani içimizde, benim içimde Rahman ve Rahim sıfatları ile zuhur eden Allah'ın sınırlarıdır. Bu yasadır. İçimdeki yasadır. Kim Allah'a, içimdeki Allah'a ve elçisine, elçisi kim? Muhammed. Yani maneviyat ve uluhiyetle hamd edip yönelen bilinç düzeyi, makam, Muhammed makamına, elçisine, maneviyat ve uluhiyete hamd edip yönelmiş olan bilinç düzeyine kim itaat ederse, kim Allah'a ve onun elçisine itaat ederse, onun altından ırmaklar akan, altından ırmaklar akan ne demekti anlatmıştım. Allah'ın evi neresi? Allah'ın evi senin kafanın içi. Allah'ın evi. Beytullah senin kafanın içi. Çünkü sen Allah'ı içinde zuhur ettireceksin. Rahman ve Rahim sıfatlarını zuhur ettireceksin. Allah'ın evi de Rahman ve Rahim sıfatlarının olduğu içindir. Yani kafanın içidir. Evin. Allah'ın evi ya Beytullah orasıdır. Evet. Kim Allah'a ve elçisine itaat ederse onu altından, yani bedeninden ırmaklar akan, ırmaklardan kasıt damarların, damar yolundaki kanların, ırmaklar akan içinde ebedi kalacakları cennetlere sokar. Gördünüz mü? Ne düşünüyorsan o, bilincin ne ise, nereye ulaşmış isen şayet, o bilincin aşağıda ırmak yaratır. Cennet ırmakları yaratır bedeninde. Kanınla alakalı. Yani hastalanmazsın. Koronadan korkmazsın. Boronadan korkmazsın. Birilerinin korkutmasıyla korkmazsın, endişelenmezsin. Ki bilirsin. Ne olduğunu bilirsin. Bildiğin zaman hastalanmazsın.
Devamlı cennette olursun. Ne diyor? İşte içinde ebedi kalacakları cennetlere sokar. İşte büyük kurtuluş ve mutluluk budur. Var mı ötesi? İşte büyük kurtuluş ve mutluluk budur. Yeter ki sen bu ayetleri bir anla bakalım. Bir çöz bakalım. Evet, devam edelim. Umarım 13. ayeti anlatabilmişimdir arkadaşlar. Daha nasıl anlatabilirim ki? Neredeyse hemen hemen her ayette altından ırmaklar akan karşımıza çıkıyor. Ve bunu da ben bazen görsel olarak anlatıyorum. Bazen de böyle sözel olarak anlatıyorum. Fark etmez. Artık beni takip edenler bilir neden bahsettiğimi. Evet. Devam. Kim Allah'a ve elçisine isyan eder? Allah da içinde, eğer sen Rahman ve Rahim sıfatlarını içinde zuhur ettirebilmişsen şayet, Allah da içinde, elçisi de içinde, yani Muhammed de içinde. Muhammed'i tekrar söyleyeyim. Maneviyat ve uluhiyetle hamd edip yönelen bilinç düzeyi, makam, ulaştığın makam. Evet. Kim Allah'a ve elçisine isyan eder, isyan eder ve onun sınırlarını aşarsa, onu da içinde ebedi kalacağı ateşe sokar. Hem bedenen yaşarken, yok mu etrafınızda Allah'a, elçisine küfreden, hakaret eden, isyan eden yok mu? Bir sürü. Hele bu son zamanlarda bir sürü. Cahiller, cühelalar konuşuyorlar, ağızları var, konuşuyorlar, yazık. Acınası haldeler. İşte o yüzden diyorum, açtığım her ayet onların tepesine balyoz gibi inecek. Karşımda konuşacak yüreklere sahip değiller hiçbirisi. Bu yobazından tutun ateistine kadar, sözde ateistine kadar hepsi. Hiç değişmez. Fark yok aralarında. Benim için fark yok yani. Aynı. İkisi de aynı yere çıkıyor. Cehalete çıkıyor. Zehire çıkıyor. Fark etmiyor yani. Evet. Kim Allah'a ve elçisine isyan eder ve onun sınırlarını aşarsa onu da içinde ebedi kalacağı ateşe sokar. Hem bedeninde artık o öyle bir kötü bir bilinçtir ki, aşağılık bir bilince sahip ki onun bilinci kafasında, beyninde, o beyindeki o bilinç, o aşağılık olan bilinç damar yoluyla aşağıya aktarılıyor. Ve bedeni ateşler içinde, ateşli hastalıklarla yanmaya başlıyor. Hastalanıyor. Hastalanmaya başlıyor. Koronadan korkuyor. SARS virüsünden korkuyor. Bilmem Ebola'dan korkuyor. Bilmem şundan bundan korkuyor. Bilmem ölmekten korkuyor. Devamlı hastalanıyor çünkü. Bağışıklık sistemi düşüyor. Sıfırlıyor. Yazık. İşte kendine yaptığı en büyük eziyet. En büyük eziyet bu. Niye? Düşünmediği için, akletmediği için, çözemediği için. Yazık. Acınası haldeler. Acıyorum ben, tek kelime. Bakın tek kelime söylüyorum. Acıyorum.
Acıyorum. Bu kadar. Kendileri bilir. Hiç önemli değil. Evet, ne diyor? Onun için alçaltıcı bir azap vardır. Hüküm belli. Onun için alçaltıcı bir azap vardır. Devamlı yaşarlar o azabı. Evet. Şimdi geldik bu meşhur ayete. Onların devamı bu ayetlerle koz. Sözde o küçük beyinleriyle sözde bu ayetlerde Kur'an'a saldıracaklarını düşünen o düşük akılların kozlarıymış bu ayetler. Sen nesin? Bu ayetleri çözmek ne? Hangi beyindesin? Hangi bilinçtesin? Nereye çıktın? Ne öğrendin? Ne araştırdın? Ne yaşadın sen bu hayatı? Kainat kitabını okuyabildin mi? Yaşadığın yeryüzünü çözebildin mi? Sen neyin peşindesin? Sen nerede? Bu ayetleri çözmek nerede? Evet, kadınlarınızdan, yani üretken düşüncelerinizden, içinizdeki üretken düşüncelerinizden fuhuş yapanların aleyhinde olmak üzere içinizden, yine içinizden 4 şahit tutun. Fuhuş. Fuhuş ne demektir? Bir bakalım. Fuhuş ne demek? Evet, fuhuşa baktığımızda ahlaki sınırları aşma, taşkınlık, rezalet, aşırı ve utanç verici. Fahuşa, fuhuş. Yani aşırılık, sınırları aşma. Bakın. Üretken, içindeki üretken düşüncelerinden sınırı aşanlar var ise şayet, içinizdeki üretken düşüncelerden sınırı aşanlar var ise şayet, bakın içinizdeki üretken düşüncelerden sınırları aşan, aşırılığa kaçan o düşünceleriniz var ise şayet veya böyle bir şey yapıyorlarsa, içindeki o üretken düşünceler böyle bir şey yapıyorsa şayet, aleyhinde olmak üzere içinizden, yine içinizden 4 şahit tutun. Peki bu 4 şahit kimdir? İletişimini şahit tut, sabrını şahit tut, liyakatını şahit tut, adaletini şahit tut, maneviyatını şahit tut. Al sana 5 veya 4 fark etmez. 4 tane şahit tut. Bu erdemlerden 4 şahit tut. İletişim, sabır, adalet, maneviyat veya liyakat veya fikir veya yeteneğini şahit tut veya fikrini şahit tut, yeteneğini şahit tut.
Hangisini tutuyorsan tut. Her şey içinde, dışarıda değil ki. Ne alakası var ya? Siz neyin peşindesiniz arkadaşım? Siz neyin peşindesiniz ya? Ben Kur'an ayetleri, Allah, her şey, kainat yaratan Allah senin uçkurunla uğraşmaz dediğim halde sen hala nasıl utanmadan bu ayetleri getirip, sen ayetleri getirip de milletin uçkuruna entegre ediyorsun ya? Hadsiz herif. Utanmıyor musunuz sizler ya? Sizde hiç Allah korkusu yok mu? Sizde hiç, gerçi Allah korkusu olmaz da sizde. Sizde hiç yaşam korkusu yok mu ya? Kendinizden de mi korkmuyorsunuz siz? Kendi içinizdeki bilinçten de mi korkmuyorsunuz yani? Bu kadar mı alçaldınız yani? Bu kadar mı alçaldınız? Yazık değil mi ya? Yazık. Evet, içinizden 4 şahit tutun. Eğer şehadet ederlerse, şahitlik yaparlarsa. Evet, benim bu üretken düşüncem, içinde ben kendim sorgulayacağım üretken düşüncelerimi. Baktım aşırıya kaçıyor. Fikre karşı saygısızlık yapıyor. Fikre karşı aşırılık yapıyor. Fazla bilgi istiyor. Fikrimi yok etmeye çalışıyor. Aşırılık yapıyor. Fuhuş yapıyor işte. Veya içimde zayıf bıraktığım yeteneklerim var. Onlara karşı fuhuş yapıyor. Yani aşırılık yapıyor. İşte şahitler, içindeki o şahitler, tuttuğum şahitler şahitlik ederlerse onları, o üretken düşünceleri ölüm alıp götürünceye, yani Allah içinizde onları bitirinceye, yani pasifize edinceye veya Allah onlara bir yol, bir yol kılıncaya kadar evlerde alıkoyun. Evlerde. Ev içinizdeki ev işte. Evlerde alıkoyun. İçinizde alıkoyun. Alıkoyun. Bırakmayın. Yani düşünmesine veya o düşüncenin aşırılık yapmasına müsaade etmeyin. Hapsedin veya onu bir müddet unutun. Alıkoyun. Veya zorla alıkoyun. Orada bırakın.
Evet arkadaşlar. Umarım anlatabilmişimdir. Allah onlara bir yol kılıncaya kadar evlerde alıkoyun. Evet, yorumlarınıza bakayım. Evet Murat. Emine merhaba. Süptera sen de hoş geldin. Evet arkadaşlar. Görüldüğü üzere bu sözde ateistler, sözde deistler, bu sözde Müslümanlar da aynı hataya düşüyor tabii. Algılayamıyorlar, çözemiyorlar. Böyle devam edip diyor, yazık. Kadınları dövüyorlar, öldürüyorlar. Oradan oraya sürükleyip atıyorlar. Kadınlara bir köle muamelesi yapıyorlar. Eziyorlar, vuruyorlar, sövüyorlar. İşte niye? Çözemedikleri için. Algılayamadıkları için. Çünkü beyinleri daha o bilince ulaşmadı. Beyinleri o irfana ulaşmadı daha. Çözemiyorlar, algılayamıyorlar. Yazık. Kadınlara yazık, yazık. Kadınlara yazık ettiniz. Hepiniz suçlusunuz. Yazık ettiniz. Hepiniz suçlusunuz. Bu kadar net söylüyorum. Evet arkadaşlar. Tekrar görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. İnsana, doğaya, hayvana iyi yönde katkı sunmayı unutmayın. Sevgi ve saygılarımı sunuyorum. Hoşça kalın inşallah.